Allah'a şükür Şehitkamil Belediyesi olarak en alt kademesinden en üst kademesine, kendimi dışta tutmak koşuluyla söylüyorum. Çünkü ben nefsani olarak bir şey düşünemem. En alt kademeden bana gelene kadarki kademelerdeki bütün arkadaşlarımın emeği var burada. Herkes bu şehir için ne üretebilirim veya çalışmış olduğu birimle ilgili olarak ne yapabilirimin kaygısını taşıyor. Yaptığının daha iyisini yapmak için ne yapabilirim diye bunun kaygısını taşıyor.
Proje ekibi var mı başkanım belediyede?
Tabii.
Kaç kişi bu ekip?
Şimdi bu proje
Yani işin mimarı bunlar, bizim burada yayında kameraman arkadaşlar gibi. Orada bunlar işin mutfağındalar yani.
mutfakta, aynen işin mutfağında çalışan arkadaşlarımızın sayesinde, ondan sonra da uygulayıcı arkadaşlarımızın sayesinde oluyor. Başka belediyelerde nasıl bilmiyorum. Etüt proje belediyede direkt olarak bana ve teknik başkan yardımcı Murat Bey'e bağlı çalışır.
Evet.
Ve başkanlık katındadır. Bakın.
Önemli, yeri de önemli çünkü, evet.
Aynen. Başkanlık katının girişindedir. Burada elektrik mühendisi, makine mühendisi, mimar, inşaat mühendisi arkadaşlarımız hepsi koordineli bir şekilde çalışırlar. Çünkü işin mimari boyutunu çözdünüz, statik açıdan sıkıntısı olacak mı? Anında o projeye müdahale edilmesi lazım. Biz şu anda Şehitkamil Belediyesi olarak okul yapma taahhüdünde bulunduk. Doğru mu?
Evet.
Şu ana kadar başlayamadık. Nedenine gelince tip projeler bizim kafamıza yatmadı. Biz kendi okulumuzun projesini kendimiz çizdik.
Ayrı bir mimara para falan verme yok.
Gitti, geldi. Hayır, hayır. Şu ana kadar Şehitkamil Belediyesi'nin özel proje bedeli olarak ödediği hiçbir bir tek kuruş para yoktur. Ha nedir? Çok özel ihtisas gerektiren, çünkü e, ben böyle çok iddialı konuşmayı da sevmem. Yüzme havuzunun nem alması ile ilgili özel bir ihtisas konusu, oranın havalandırması ve nem almasıyla ilgili olarak ve filtrasyonla ilgili bu ihtisas meselesi.
Onu yapacak firmanın belli bir tecrübesi olması gerekiyor.
Tecrübesi o, yani bu bir ihtisas meselesi.
Evet.
Hani dahiliye uzmanı, onun üstüne gastroenteroloji olması gerekiyor.
Evet.
Bizdeki arkadaşımız ben bunu yaparım deyip çıkıp da böyle bir kompleksin hatalı çıkmaması gerekti. Onun için onu aldık. Onun haricindeki yapılan tüm mimari ve statik hesapların tamamı belediyemizdeki mühendislerimiz ve mimarlarımız tarafından yapıldı. Bunun fikir babaları da eğer bir ihtiyaca binaen oturup ne yapılabilir? Yani ihtiyaçlar ne?
Yani ne üretelim, neyle ilgili bir şey istiyorsunuz deniyor mu size yani?
E şimdi, şimdi buradaki şehrin ihtiyaçlarını görmek lazım. Bakın biz kültür merkezini yapmazdan önce bu şehirde aktiviteler nerede oluyordu ben bilmiyorum. Şimdi unuttum bile. Ama Nisan ayı, Mayıs ayı full dolu. Demek ki bu ihtiyaçmış. Biz bu ihtiyacı gördük, bunun için hayata geçtik. Bugün bunlar çok basit ya işte başkan dönüp dolaşıp üç dört proje üzerinde duruyorsunuz diyebilirsiniz.
Hayır, öyle demeyiz. Projelerin içeriğini biliyoruz çünkü yani, evet.
Örnek, ha bugün Dülüğün içerisindeki yaban hayatından tuttur, O kese böceğinin yenmesinden tuttur, su hareketinden tuttur, modern pentatlondan tuttur, izci kampından tuttur, motocross alanından tuttur, mesire alanının genişlemesinden tuttur.
İzci Parkı'ndan.
Bunların oradaki bitki çeşitliliğinin artmasından tuttur, girdiğinde nerelerden nerelere. Şimdi başka bir proje üzerine çalışıyoruz. Parkların içerisinde hayvanların yem yiyebileceği, yani sokaktaki gezen aşılı köpeklerin gelip yemini suyunu içebileceği unsurları çözüyoruz.
Evet, o projede hayata geçerse sokak hayvanlarına
O projede hayata geçecek. Sokak hayvanları, şimdi bunu doğal ortamında korumak zorundasın. Veya bu hayvanların, biz şu anda Dülük'teki başıboş gezen hayvanlar aşılı da olmasına rağmen hepsinin yiyeceklerini bir noktaya koyarak oradaki insanları rahatsız etmemek adına o çözümün peşine koşuyoruz.
on beş yirmi sene önce İtlaf ekibi vardı, Gaziantep Belediyesi diye geçerdi. Şimdi o bitti.
Yok. Şimdi bu hayvanların bakımı yapılıyor, doğal ortamına salınıyor. Bu tür faaliyetlerle uğraşıyoruz. E bunlar emekle oluyor, üretmekle oluyor. Veteriner arkadaşımız ona göre bir proje. Bugün lokantacılarla, kebapçılarla bir toplantı yaptık.
Evet, onu da atlamayalım. E, Mehmet Ekin e, federasyonda yönetim kuruluna geldi. E, Gaziantep'in de beyaz tabak ödüllü firmalarından birisi o da.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde yapılan, iki hafta önce yapılan pazar günkü seçimde
Mesela bundan önce biz fırıncılarla bir toplantı yaptıydık. Antep'in gerçeklerini oturup hep beraber tartıştık. Şimdi bu lokantacı ve kebapçı arkadaşlarımızla konuşurken de diyeceksiniz ki belediyenin bundan ne işi var? Yani artık gıda kontrolü de Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na geçmesine ama biz şehrin ekonomik göstergelerinin üst noktaya çıkmasını istiyorsak bu konulara da el atmak zorundayız. Biz Gaziantep'e gelen turistlerin nitelikli gıda ürünlerini almasından yana tavır koyuyoruz. Bugün Gaziantep sabah erken uçağıyla gelinip kahvaltıdan, öğlen yemeğinden, akşam yemeğini yiyip geç uçakla İstanbul'a dönen sırf yeme içme turizmine gelen insanlar var. E bu bir değer arkadaşlar. Biz şimdi kendi e, zabıta ve ruhsat denetim büromuzla birlikte lokantacı ve kebapçılarla bir çalışma yapacağız. Şehit Kamil'in incileri koyduk biz adını. Eğer bunu e, lokantacılarımız değiştirmek isterse biz bundan yana tavır koyarız. Orada nasıl sanayi odamızın Gaziantep logosu, fıstıklı logosu belirli standartlara haiz firmalar tarafından kullanılabiliyorsa, yani tescillenmiş gibi oluyorsa, biz de belirli standartlara uygun olan işletmelere Şehit Kamil İncisi logosunu vererek oranın tescillenmesini sağlayacağız.
işletmelere.
Niçin insanlar uluslararası akreditasyon kuruluşlarından belgeler alırlar? I S O dokuz bin bir alırlar, HACCP alırlar. Bu kendinin farklı olduğunu göstermek içindir veya belirli standartlara uyduğunu göstermek içindir.
Veya siz bir yurt dışına gittiğinizde zincir otel görürseniz oraya güvenlik gidersiniz değil mi? Ya burası sağlamdır, ben burada rahat, temiz bir şekilde kalabilirim diyebilirsiniz. Biz de istiyoruz ki Gaziantep'teki bütün lokantaların, kebapçıların bu şekilde koymuş olduğumuz kriterlere uysun, bu logosunu koysun. Biz de yarın Gaziantep'in tanıtımı yapılırken bu logolu olan yerlere gönül rahatlığıyla girebilirsiniz deyip herkesin bu noktada kendini geliştirmesini sağlamak istiyoruz. Bu benim lokantacılar odası olarak yapacağım, yani onun yapacağı iş belki, ama biz el ele verip kendi yaptırım güçlerimizle kullanarak bunu olumlu noktaya sevk etmeye gayret gösteriyoruz.
Hem de firmalar arasında rekabet olacak. Daha temiz, daha hijyenik ortamlar.
Tabii daha nitelikli olsun.
Evet.
Bunlarla ilgili yine söylüyoruz. Eğitim programları istiyorsanız salonlarımız, mekanlarımız emrinize amade. Çünkü bu salonlar sizin malınız zaten. Milletin malı. Bu şekildeki hizmet içi eğitim verilmesiyle ilgili olarak bizden istiyorsanız biz buna gireriz. Yani bu bizim işimiz, bu bizim işimiz değil demiyoruz. KOSGEB'le biz çalışma yapıyoruz.